Aynen. on lira. Büyüğü elli lira.
Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Bugün neredeyiz? Bugün Esenyurt Semt Pazarı'ndayız ve çiçekçileri, fiyatları göstereceğim bugün size canlarım. Umarım keyifli bir video olur. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Şimdi şu şeylerden, heh,
Onlar fideler tanesi iki lira.
bu
Telgraf.
telgraf fidesi iki liraymış canlarım, güzellerim. Bu saksıda değil, küçük şeylerde. İsmini unuttum bunların da. Kasa.
Telgraf ismi de
Şu altındaki şu şey ne oluyor?
şöyle.
Ha, şöyle iki liraymış şunlar.
Tane hesabı yani.
iki lira, iki liraymış canlarım bunlar. Şu bodurgül ne kadar?
Bodurgül bir tane kaldı, on beş lira tanesi.
on beş lira. Aloe veralar on beş lira yine aloe veralar.
on beş lira.
Kadifeler iki liraymış.
Fideler iki lira aynı.
Bakın çok güzel, harikalar yani.
Taneler iki lira.
iki liraymış. Şu sukulentler ne kadar o?
Sukulentler beş lira. üç lira abla. Fesleğenler üç lira.
Fesleğenler yine üç liraymış. Şurada begonyalar var.
Çiçek fideleri aynı üç lira.
üç liraymış. Şeker begonyalar. Bunlar ne kadar?
Yaprak güzeli beş lira.
beş liraymış yaprak güzelleri. Şurada çilekler var.
Çilekler var iki lira tanesi.
Bu iki lira.
on lira abla. on lira.
Şurada yine kabak fidesi mi? Salatalık fidesi.
Salatalık iki lira fideler.
iki lira. Şuraya geçeyim. Şurada menekşeler var. Çok güzel menekşeler.
Onlar da hepsi on lira ablam. Hangisini söylerseniz.
on liraymış tanesi menekşelerin. Ve çok güzeller. Gerçekten bayıldım. on liraymış. Bakın şunların güzelliğine bakın. Harikalar yani. Hepsi katlı. Özellikle şunun güzelliği müthiş yani. on liraymış. Şu yaprak güzellerinin fiyatı nedir?
Aynı on lira.
on lira. Bu sıra böyle on liraymış. Bakın size göstereyim. Şurada kalanşolar var yine.
Ceylan.
Ceylan gözü var. Hepsi on liraymış bunlar. Yine kalanşolar var. Şu difenbakya ne kadar?
O yirmi beş, arkanızdakiler elli lira. Bak büyükler var.
Bu yirmi beş liraymış. Şu kauçuk elli liraymış.
Tohum olarak da beş lira.
Şu barış çiçeği ne kadar?
O O kırk lira abla.
otuz liraymış barış çiçeği ve boyutuna göre harika.
Kauçuk otuz lira.
Kauçuk da otuz liraymış. Difenbafya yirmi beş liraymış ve bu sıradakiler böyle komple on liraymış.
üç lira.
Gördüğünüz gibi harikalar yani, bayıldım. Özellikle şu menekşeler müthiş. Özel türe başlamasam şunu kesin alırdım. Bakın söyleyeyim size. Yani bunlar tabii sera şeyi, çiçeği. Şişirme oluyor biraz ama renkler çok güzel gerçekten, bayıldım. Bakın şu rokoko. Yaprakların güzelliğine bakar mısınız? Pembafyalar yirmi beş liraymış canlarım. Bakın burada tohumlar var yine. Şimdi sardunyaları soracağım. Biraz yoğun burası. Evet canlarım, güzellerim. Şu kratonlar yirmi liraymış. Bakın. Size saksıyı da göstereyim.
Olacak. Gölge yer.
Harika yani, yirmi lira. Bence bedava. Şu boy, şuralar on liraymış komple.
Dışarı gelmez yani. Dışarıda olsa bile güneş görmemesi lazım.
Bakın şu Rex begonyalar on liraymış. Ve saksısı kocaman, devasa büyük yani.
Hava almasın bize, iyice bastıracağım onu. Bir de
Sardunyalar da on liraymış yine. Cananlar, sardunyalar. Hepsi on lira. Şurada şakayıklar var yine. Saksılar geneli hep bu boyutta. on beş santimlik. Boyutları büyük. Bodrum papatyası mıydı şu? Emin değilim. Ama hepsi bunların on liraymış.
örnek veriyorum. Bunu keseceğim zaten. Bunu keseceğim, toprağıyla bak.
Küpeli var yine. Bakın. on liraymış.
Onlar öyle yaprağı güzel abla. Onlar öyle güzel.
on liraymış güzellerim. Sardunyaları da size yakından göstereyim. Sardunyalar da yine on liraymış. Şu cananlar falan on liraymış. Bakın rengine cananın harika. Yerli sardunya bunlar. Tatlı değil, yerli sardunya.
Onlar on lira.
Ama on lira yani, fiyatı uygun.
Yok, bunlar yaz kış sürekli var. Dışarıda da ekebilirsiniz yani. Kürülü. Aynen küpeli. Ablam onlar on beş lira.
Şu yaprak güzelleri ne kadar demiştiniz? Oo, çok kötü olmuş.
Onlar beş lira.
beş liraymış.
Evet canlarım, güzellerim, yine bir semt pazarındayız ve çiçek fiyatlarını göstereceğim size. Fiyatlarını da söyleyeyim.
Şurada var. Üç tane, onlar da on lira.
Şu papatyalar ne papatyası acaba? Şunların fiyat bilgisini verir misiniz bana?
Hangisinin ablam?
Şunlar.
Papatyaların on beş lira ablam.
on beş lira.
Oradaki buradaki papatyalar on beş lira.
Kratonlar?
Neler?
Kratonlar.
Krapon dedi.
Şu renkli yapraklı var ya.
Şu mu? Kresana.
Şu şu şu.
Bu mu ablacığım?
Evet.
O yirmi beş lira da.
yirmi beş lira. Şu kırk beş lira.
kırk beş lira.
Şu kauçuklar.
O kauçuklar otuz lira. Burada biraz küçükleri var yirmi lira.
Difenbafyalar
otuz lira.
otuz lira yine. Şey kılıçlar ne kadar?
Onlar otuz. Buradakiler
Şu açelyalar ne kadar?
arçelleler on beş lira.
on beş liraymış açelyalar. Şunlar küpeli sanırım.
Bak şurada var. Bunlar on beş lira.
Küpeliler ne kadar?
Küpeller on beş lira.
on beş liraymış yine küpeliler gördüğünüz gibi. Şöyle. Bakın yine burada begonyalar var. Normal begonya. Şu begonyaların fiyatı ne kadar?
on beş lira ablam onlar.
Milliler? Şu milliler ne kadar?
Tikenli güller de on beş lira.
on beş liraymış.
Çilekler yedi buçuk lira abi.
Şu sardunyalar ne kadar?
on lira ablam.
on liraymış sardunyalarda. Şurada yine kılıçlar var, karanfiller. Karanfillerin fiyatı nedir?
on lira ablam.
on lira. İşte on lira on beş lira arasında değişiyor. Buradaki fiyatlar gayet uygun. Şurada yine küçük arekalar var. Bakın. Şöyle sukulentler var. Sukulentlerin fiyatı nedir?
Fiyatlar değişiyor. Şunlar leş kaktüsleri var.
Kaç liradan başlıyor?
Bunlar on lira.
Evet.
on beş lira, on beş lira. Şunlar onar lira. Şunlar yedi buçuk lira.
Ha, anladım. yedi buçuk liradan başlıyor.
Evet, şunlar yedi buçuk lira para çiçekleri. Şu var yirmi beş lira. Şöyle çiçek açıyor.
Anladım. Genelde fiyatlar on liradan başlıyor. Gördüğünüz gibi yirmi beş, otuz o civarlarda.
Arçelleler on beş lira.
Açelyalar on beş liraymış. Şu şey ne kadar?
Ne diyorlar onlara da.
Maviş. Maviş.
Onlar da on beş lira.
Mavişler de on beş liraymış. Bu Queen bu arada Türk malı. Türk ürünleri yani bunlar, buradaki çiçekler Türk ürünü. Bunu da söyleyeyim. Queen Türk markası, yani sizi aldatmasın. İngilizce yazıyor diye. Gördüğünüz gibi. Şu küpeliler ne kadar demiştiniz?
on beş lira.
on beş liraymış yani on beş yirmi o civarda.
Papatyaları on beş lira.
Papatyalar da yine on beş liraymış.
Gayet güzel.
Deve tabanları var. seksen lira şöyle deve tabanları var. İnternette yüz elli lira fiyatları.
Evet, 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 evet.
Çam ağaçları var.
Şu şefleralar ne kadar?
Şefröleler şunlar otuz lira. Şu var otuz beş lira. Çam ağaçları var. otuz lira limonu selvi çam ağaçları.
Limonu selvi çam ağacıymış bu. otuz liraymış. Gayet uygun. Çok güzel. Şu çilli begonyalar ne kadar?
on beş lira.
on beş liraymış. Gayet güzel fiyatlar. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir genel görüntü yapayım size.
Bak şöyle antoryumlar var. yirmi beş lira. Antoryum.
Normalde pahalı bunlar gerçi.
yetmiş beş lira abla çiçekçide.
Ne kadar demiştiniz?
yirmi beş lira. Onun yanında bir tane daha olsa şöyle iki tanesi yetmiş beş lira çiçekçide. Bunlar yirmi lira.
yirmi beş lira canlarım. yirmi beş liraymış bu antoryum.
Evet.
Gördüğünüz gibi gayet de güzel yani, orta boy.
Şöyle şunlar var on beş lira. Fideleri var on beş lira.
Alır mısınız? Canlarım, güzellerim, bu pazarda üç tane çiçekçi var. İkisini çektik, bu kaldı. Tekrar çekeceğiz. Şu sardunyaların fiyatı nedir? Karanfiller falan.
Bakın şurası on lira şöyle.
Evet.
Şöyle on lira bu sardunyalar dahil. Bunlar da on beş lira efendim.
Tamam.
Bakabilirsiniz.
Şu karanfiller on liraymış güzellerim. Bakın gördüğünüz gibi. Saksısı gayet büyük. Bunlar bu boylar on liraymış. Karanfiller. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar yerli sanırım bu sardunyalar. on liraymış bakın. Şu yaprakları görüyor musunuz? Bu yaprakları özel tür diye satıyorlar. Bakın. Bakın şurada hanım çantası var. on liraymış bunlar hepsi. Bu sıra komple on liraymış. Bakın. Şurada yine papatyalar var. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş gösteriyorum size. Bakın. on liraymış bunlar. Şurada yine on bir ay mı bunlar? Bunlar da on liraymış. Bakın. Renkler harika. Güzel. Mor. Şurada yine fuşya var. Rengi harika şunun. Biraz daha koyu. Kameraya tam yansımıyor. Şurada yine bakın renkler müthiş.
Lila. Şurada siklamenler var. Bu sıra on beş liraymış. Bakın şurada yıldızlar var. on beş. Bakın. Yıldız. Bu yumrulu yıldız sanırım. Tam emin değilim ama. Şu papatya şey, şu sardunyalar da yine on beş liraymış. Bakın. Şu fareleri görüyor musunuz içindeki? Bakın bunu özel tür diye satıyorlar çoğu yerde, internette. Pazar sardunyası on beş lira. Gördüğünüz gibi. Bakın beyazı da var, kırmızısı da var. Çok güzel. Çiçek tohumları ne kadar?
beş lira.
beş liraymış çiçek tohumları. Sukulentler?
beş lira abla, arkadakiler on lira.
Şunlar beş liraymış. Bakın. Şunlar on liraymış.
O en arkadakiler abla.
Ha şunlar mı?
Bunlar geri kalan beş lira.
Şu kaktüs cinsleri on beş liraymış. Şu sebze fideleri ne kadar?
iki lira.
iki liraymış tanesi. Bakın domates var, biber var, salatalık, patlıcan, çilek. iki liraymış tanesi. Almak isteyen bahçesi olan için fiyat bilgisi veriyorum. iki liraymış tanesi. Şu arekalar ne kadar?
on beş abla.
on beş liraymış. Şu ne oluyor? Lavanta mı bu?
Lavanta çok bir tane kalmış. Bak onu alırsan çok avantajlı oluyorsun.
Çok. Kaç lira o?
Normal el, fiyatı elli lira ama otuz beşe veriyorum çünkü bir tane kaldığı için. Ve kokla.
Biliyorum ben lavantayı zaten.
Bunu yeri bile değiştirmenize gerek yok.
Nerede oluyor bu?
Bu biz Sakarya'da biz kendimiz istediğin yere koyabilirsin.
Hayır hayır. Şimdi evin içinde benim bahçem yok. O yüzden diyorum.
Yok yok, balkona olur, evin içinde olur.
Kapalı balkonda olur mu?
Evet, evin içinde iyi yap, kapıları kapat, sabah kalk evin içindeki havaya şeye, kokuya bak. Bu lavanta.
Lavanta.
Normalde elli liraydı da bir tane kalmış, otuz beşe veririm. Şu anda yerinde de yok o fiyat.
Şimdi bir çekimini yapalım da şey yapsın.
Tamam.
Şu şeyler ne kadar begonviller?
yirmi beş.
yirmi beş liraymış begonviller. Şu kadifeler ne kadar?
üç lira.
üç liraymış tanesi. Bunlar ne oluyor?
Onlar da horoz gibi.
Horoz ibi yine üç, üç liraymış.
Ateş çiçeği diyorlar.
Çilek fideleri var yine canlarım. Şurada fideler var, fidanlar. Ne fidanı bunlar? Elma diyor. Ne kadar fidanların fiyatı?
otuz beş.
otuz beş. Şu salon bitkisi ne kadar yuka?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş. Şu neydi bunun adı?
Begon bir.
Begonvil. Ne kadar begonvilin fiyatı?
yüz elli.
yüz elli liraymış. Bakın büyük boy.
Şu difenbafyalar ne kadar?
elli beş.
elli beş liraymış büyük boy. Gördüğünüz gibi fiyatlar gayet güzel. Şu barış çiçekleri ne kadar?
kırk beş.
kırk beş liraymış. Bunlar da büyük boy yine. Bakın. Gayet güzel. Harika yani. Bayıldım. Şurada bir tane bu şey. Neydi?
Gardenya.
Ne kadar bunun fiyatı?
otuz beş.
Tanesi ne kadar fidelerin?
iki lira.
Evet canlarım, güzellerim, gördüğünüz gibi fiyatlar gayet güzel. Bayıldım yani. Evet canlarım, güzellerim, bugün neredeydik? Esenyurt Semt Pazarı'ndaydık. Üç tane çiçekçi vardı. Üçünü de gezdik. Fiyatları size gösterdim. Gerçekten fiyatlar çok uygun. Zaten semt pazarlarında uygun oluyor fiyatlar. Bunu daha önce de belirtmiştim size ama gösterememiştim. Şimdi artık yaz geldiği için semt pazarlarına çiçekçiler de geliyor bir yandan. <laughs> Bayağı güneşli bugün İstanbul. Pazardaki çiçekçileri gösterdim. Çok güzel gerçekten. Eğer özel türe geçmiş olmasaydım o menekşelerden iki üç tane alırdım. Menekşelerde canım kaldı. Çok canım kaldı gerçekten ama özel türe geçtiğim için tabii ki almadım. Ama bir tane şey aldım, pembe telgraf. En azından boş, <laughs> boş çıkmayayım dedim. Bir tane burada takipçim oturuyordu. Onunla buluştuk. Sağ olsun o da <clears throat> gerçekten teşekkür ediyorum kendisine. Videoya çekmedim ama çok güzeldi yani. Gerçekten takipçim tarafından bu şekilde karşılanmak sağ olsun. Seni seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın canlarım. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.